Ne oluyor lan? İğne. Meş. Burası gizli bir sığınak. Evet. Bahsedilen yer. Ama neden kendimi halen kötü hissediyorum? Otelin içine bakmalıyım. Efendim, sanırım öldü deneyimiz. Şuna baksana. Sanırım uyutuldu. Zombi hastalığımız işe yaramadı. Efendim, bence azıcık bekleyelim. Hemen olmaz bu işler. Zombi aşısını bulmamız lazım. Evet. Ha? Sıçtık. Efendim, sanırım zombiye dönüştü. Sesi çok benziyor. Efendim sanırım zombimiz oldu. Aşıyı bulmamız lazımdı halbuki. Pekala. O zaman öbür denekleri kullanmamız lazım. Ya da hiç güvenmedim şu iğne. Evet, bir tanesi zombi kanı. Bir tanesi adrenalin. Bir tanesi ise morfin. Bir tanesi de antioxidants. Hangisi aşı onu bilmiyorum. Aralarından bir tanesi aşı olacak. Bu işe birisi müdahale etmeli.